Evet, şöyle size yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi taşınabilir monitörümüzün portlarında herhangi bir H D M I ya da güç bağlantısı söz konusu değil. Şimdi normalde cihazımızın kutu içeriğinden iki ucu Type-C olan bir adaptörümüz çıkıyor. Type-C üzerinden hem görüntü hem de enerji aktarımını sağlayabilen cihazlarımızda az önce de söylemiş olduğum gibi direkt görüntü aktarımını yapabiliyoruz. Şimdi ben burada Type-C portuna bağlamadan önce elimde iPhone on beş Pro cep telefonum var. Cep telefonumun Type-C girişine kutu içerisinden çıkan kablonun bir ucunu bağlıyorum. Diğer ucunu monitör üzerindeki Type-C portlardan herhangi birisine bağlıyorum. Bakın, bağladığım anda Verbatim logosu direkt karşımıza geldi. Yani şu anda enerji çekmeyi gerçekleştirdi. Hemen tuş kilidini açacağım. Görmüş olduğunuz gibi tuş kilidini açtım. Burası iPhone'dan gelen benim geçmişteki bir canlı yayınımın tekrarı.